Muğla'nın Marmaris ilçesinde yüzlerce ölü yavru balık kıyıya vurdu. Marmaris Halk Plajı'nda çok sayıda küçük balığın kıyıya vurduğunu gören vatandaşlar Marmaris Çevrecileri Derneği'ne haber verdi. Derneğin yaptığı incelemede yaklaşık 1 kilometrelik sahil şeridi boyunca boyları 8 ila 10 santimetre arasında değişen yüzlerce gopez balığının bulunduğu tespit edildi. Dernek Başkanı Ahmet Kutengin, bölgede yaşayanlarla görüştüklerini ve balıkların gece saatlerinde kıyıya vurduğunu öğrendiklerini söyledi. Kutengin, balıkların trolle avlanan balıkçılar tarafından küçük oldukları için denize bırakılmış olabileceğini belirtti.
Balıkların yasak ya küçük olması 12 santim, belki de bu trol artığı olabilir. Belki oradan dökülmüş olabilir ama biz gene de aldığımız duyuma göre hemen geldik. İhbar geldi bizim bilgisayardaki şikayet bölümüne. Oradan haberimiz oldu, sorduk. Bir de burada balıkçı tekneleri var büyük. Bazen satış yapıyorlar, geliyorlar. Oradan da dökülmüş olabilir diye geldik biz ama bu sahne öyle bir şey değil. Bunun da bir tahlilini yaptıracağız biz, nedir ne değildir. Üniversiteye de göndereceğim ben şimdi minibüste.
Balıklardan numune aldıklarını ve İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü ile Muğla Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesine göndereceklerini ifade eden Kutengin, yapılacak incelemenin ardından balıkların ölüm nedeninin tespit edileceğini kaydetti.